Evet değerli dostlar, selamun aleyküm. YouTube kanalımda yine beraberiz inşallah. Güzel bir ilahiyle. İnşallah, inşallah beğenirsiniz değerli arkadaşlar. Seyrimde bir şehre vardım, seyrimde bir şehre vardım. Gördüm sarayı güldür gül, gördüm sarayı güldür gül. Sultanımın tacı tahtı, sultanımın tacı tahtı. Bağı duvarı güldür gül, bağı duvarı güldür gül. Gül alırlar, gül satarlar, gül alırlar, gül satarlar. Gülden terazi tutarlar, gülden terazi tutarlar. Gülü gül ile tartarlar, gülü gül ile tartarlar. Çarşı pazarı güldür gül, çarşı pazarı güldür gül. Toprağı güldür, taşı gül, kurusu güldür, yaşı gül, kurusu güldür, yaşı gül. Has bahçenin içinde, has bahçenin içinde, servi çınarı güldür gül, servi çınarı güldür gül. Ak gül ile kırmızı gül, ak gül ile kırmızı gül, çift yetişmiş bir bahçede, çift yetişmiş bir bahçede. Bakışırlar hara karşı, bakışırlar hara karşı. Harı eskarı güldür gül, harı eskarı güldür gül. Hayırlı akşamlar değerli dostlar. Esselamu Aleyküm.